Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Bu videoda bir animasyon filmi ile ilgili konuşmak istiyorum. Peki bunun One Piece ile ne alakası var diye sorabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, çok alakası var. Filmi izlerken çok şaşırmıştım. Yabancı forumda bir arkadaş bahsetti bu filmden. One Piece ile çok benzerlikler taşıdığını ve acaba One Piece'in ilerleyen hikayesiyle ilgili bir şeyler bize göstermiş olabilir mi bu film diye bir paylaşımda bulunmuştu. Ben de merak edip filmi izledim 1,5-2 sene önce. Çok hoşuma gitti ve acaba Eiichiro Oda cidden bu filmden esinlenmiş olabilir mi dedirtti bana. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Filmimizin adı Laputa Castle in the Sky filmi. Şöyle göstereyim. Spoiler vermeden şöyle söyleyeyim. Dönemine göre hikayesi oldukça epik. Çizimleri olsun, müzikleri olsun çok hoşuma gitti bu animasyon filmi. Videonun bu noktasından sonrası spoiler olacak filmle ilgili. Eğer duymak istemiyorsanız videoyu kapatabilirsiniz. O zaman yavaştan başlayalım. Her zamanki gibi yine Paint'i kullanarak bir tablo oluşturdum. Paint'e de teşekkür ediyorum. Laputa filmi 1986 yapımı bir film. One Piece de 97 yılında çıkan bir seri. Laputa filminde Pazu ve Sheeta karakteriyle karşılaşıyoruz. İki ana karakter. E, Pazu Pazu'nun babası tam mesleğini bilmiyoruz ama Zeppelin'le gökyüzünde gezerken bir gök adasıyla karşılaşıyor ve bunun fotoğrafını çekiyor. Tabii bunu insanlara anlatınca kimse de inanmıyor ve kendisini yalancı olarak damgalıyorlar. Adam da ömrünün sonuna kadar bu damgayla yaşıyor. Pazu da tabii ki babasının ismini temizlemek için bir uçan araç yapmaya çalışıyor. Tabii bu süreçte tek başına yaşadığı için bir yandan da çalışıyor. E, Sheeta karakteri de filmin başında sebepsiz bir şekilde hükümet tarafından tutsak alındığını görüyoruz. İlerleyen zamanlarda isminde gizli bir isim olduğunu öğreniyoruz. Ve ailesinden kendisine Gizli güçleri olan bir kolye kaldığını görüyoruz. One Piece'teki karşılığı bana Luffy'yi hatırlattı. Luffy de Korsanlar Kralı olmak istiyordu. Korsanlar Kralı olmak için de Laftel'i bulması gerekiyor. Burada Laftel'le Laputa aynı diyebiliriz. Yani acaba Laftel'de bir gök adası olabilir mi? Bu yüzden mi kimse bulamıyor dedirtti bana. Ve tabii ki Luffy de gizli bir aileye mensup, D ailesine. İkinci bir benzerlik, hükümet Laputa'nın araştırılmasına izin vermiyor. Kendileri bir araştırma sürdürüyor. One Piece'te de bildiğiniz üzere Karanlık Yüzyılı araştırmasını istemedikleri için insanları öldürüyorlar. O ara buna en güzel örnek diyebilirim. İkisinde de korsanlık terimi var. Birisi gökyüzünde geçen bir korsanlık, diğeri ise denizde geçen bir korsanlık. İki eserde de antik silahlar mevcut. İki geçmiş medeniyet, yani Laputa Krallığı diyeyim ve One Piece'teki antik krallık ileri düzey teknolojiye sahip olduğu söyleniyor. Bir sonraki görseli açıyorum. Laputa'nın yani adanın korkunç bir gücü olduğu söyleniyor. Hatta bu güçlerden birisi bu adayı gökyüzüne taşıyacak bir seviyede olduğu söyleniyor. Bu yüzden de hükümet orayı bulup yok etmek istiyor ki başta öyle sanıyoruz. Acaba Laftel'de bu tarz bir ada olabilir mi? Yani ileri düzey bir teknolojiye sahip bir ada olup gökyüzünde dolaşan bir ada olabilir mi? Bana mantıklı geliyor bu söylediğim. E, hatta anime filminde, Laputa filminde Laputa adasının korkunç teknolojisinden dolayı yani dünyaya hükmediyorlarmış bu eski aile ya da krallık diyeceğim oluşum. Laftel'de antik krallık ve acaba antik krallığın başkenti olabilir mi Laftel'de? Ve korkunç gücünden dolayı mı acaba hükümet araştırılmasını istemiyor, yoksa İmsamayla mı ilgili bilgiler olduğu için araştırılmasını istemiyor? Burası belirsiz tabii ki şu anlık.
İki eserde de gizli isim olduğunu görüyoruz. Biri Lucita Toel Ur Laputa, Laputa filminde. Burada Laputa dilinde Tuel gerçek, Ur hakim anlamına geliyor. Buradan şöyle çevirebiliriz. Lucita Laputa'nın gerçek hakimi ya da Laputa'nın gerçek hakimi Lucita diye çevirebiliriz. Luffy ve birçok karakter de One Piece'te D adını taşıyor. Burada D'nin acaba tek bir anlamı değil de birçok anlamı mı olabileceği sorusu aklıma getiriyor. Dawn, Dusk, Destiny, Dominate bunlardan biri mi? Bu arada Dominate hakimiyet, hükmetmek anlamına geliyor. Laputa Adası'nı gösteren bir kolyesi var. Başta da söylediğim gibi kızın ailesinden kendisine kalan gizemli bir eşya. One Piece'te de seyir belirleyicilerimiz var. Tabii ana karakterlerimiz bu belirleyiciler tarafından. Hatta kırmızı kitabeleri de buna ekleyebiliriz. Laftel'i bulmak için bunları kullanıyoruz. Gizemli bir dil mevcut Laputa filminde. One Piece'te de işte yazıtlardaki antik dil benzerliği. Hatta şöyle söyleyeyim, Laputa filminde One Piece'teki kitabelere benzeyen taşlar mevcut. Görsel olarak olsun, özellikleri yönünden olsun. Yani hasar almıyorlar. Öyle söyleyeyim hiçbir şekilde. Bir de Laputa filminde bir sahne var. Şöyle göstermek istiyorum. Pazu işte Laputa ile ilgili konuşurken bu görseli, bu defteri gösteriyor. Babası sanırım çizmiş bu görseli. Yanda da o gökadada yaşayan insanlarla ilgili bir tasvir olduğunu düşündüğüm bir çalışmayı görüyoruz. Eski medeniyet tarzında bir giyinime sahip. Acaba Laftel'deki insanlar da bu tarz şeyler giymiş olabilir mi diye düşündüm. Ki normal, sonuçta antik bir krallık. Modern giyinmelerini beklemek de saçma gelir tabii ki de. Ve gördüğünüz üzere mimari yapısı bir önceki videolarında Laftel'de acaba bu tarz bir yapıda olabilir mi gibi bir soruya yöneltti.
Bunu da göstermek istedim. Pek bir şey yok görselin. Dediğim gibi filmi izlerken acaba Eiichiro Oda gerçekten bir çalmak demeyeyim de esinlenmiş olabilir mi bu animasyon filminden? Ki esinlenebilir, yani bu sonuçta suç değil. Sonuçta biz de bu animeyi izlerken One Piece'i kendimizce bir şeyler üretiyoruz, fikirler üretiyoruz, yani teoriler. E, yani yasak olduğunu düşünmüyorum bu tür şeylerin. Zaten ona acaba bir saygı göstermiş olabilir mi Eiichiro Oda? Hatta filmde bir karakter var. Ben bunun Big Mom'un orijini olduğunu düşünüyorum. Saç renkleri aynı. İkisi de korsan. Tayfasındaki herkes ona ana diyor. Mama diyor yani. Ben acaba Eiichiro Oda bir saygı göstergesi olarak bu karakterden esinlenip ama daha kötü bir karakter mi oluşturdu diye düşünüyorum. Olabilir. Dediğim gibi filmi izlerseniz siz de çok şaşıracaksınız. Belki benim fark etmediğim şeyleri siz fark edeceksiniz. Eğer zamanınız varsa 2 saatlik ben gerçekten tavsiye ederim. Belki biraz yavaş ilerleyebilir ama hikayesi gerçekten insanı meraklandırıyor. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Bir de son videolarıma ilginç bir şekilde izlenme sayısı anormal derecede arttı. Özellikle Sabo videosu. Ben teşekkür ediyorum. Nasıl bir anda bu kadar arttı? Cidden hiç bilmiyorum. Acaba içinizden birisi kanalın linkini mi paylaştı? E, forumlara falan baktım açıkçası. Çünkü 2 günde mi ne 100 kişiden fazla kişi izlemişti. Merak ettim ben de dolaylı olarak. Forumlara baktım ama bir şey bulamadım. Paylaşan varsa da çok teşekkür ediyorum. Abone sayım da 19 oldu. E, abone olarak yani layık görüp abone olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoda da bana ayırdığınız zamanın hakkını verebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.